El Salvador sınır komşularıyla sorun yaşamadığı için ordusu daha çok iç güvenlik konularıyla ilgileniyor. 18. Cadde ve Mara Salvatrucha çeteleriyle yoğun mücadele içinde. Devlet Başkanı Nayib Bukele liderliğinde suç örgütlerine savaş açtı. CECOT hapishanesi çete üyelerinin cezalandırılması için inşa edildi. Ayrıca dışarıda öldürülen çete üyelerinin mezarları da anıtlaştırılmaması için devlet eliyle yıkıldı. 100 bin kişi başına düşen cinayet oranında 3. sıradaydı. Ordunun ekipman yelpazesi çoğunlukla eski araçlardan oluşuyor. Türkiye'den BMC Vuran model zırhlı personel taşıyıcı satın aldı. Ek olarak ANKA SİHA ve T-625 Gökbey helikopterlerine ilgisi var. Ordusu nasıl yapılanıyor? Çetelerle nasıl mücadele ediliyor? CECOT'un önemi ne? Ordu hangi ekipmanları kullanıyor gibi soruların cevaplarını arayacağız. El Salvador'un zorlu serüvenini incelemeden önce minik bir ricamız var. Ülkelerin askeri kapasitesini sizlere aktarmak bizim için çok değerli. GZT'ye abone olarak veya katılarak bizlere destek olabilirsiniz. En esta entrega de nuestra serie Ejércitos Modernos, evaluaremos el ejército salvadoreño. Soy Sinan Bakioğlu, y si están listos, comencemos. Ordunun yapısıyla başlayalım. Ordu anayasal olarak iç ve dış güvenliği sağlamakla görevlidir. Ancak son yıllarda da özellikle iç güvenlik, çete şiddetiyle mücadele sebebiyle kamu düzeni konusunda da aktif rol alıyor. Videonun ilerleyen kısımlarında ele alacağız. Zorunlu askerlik uygulanmıyor. 1980'ler boyunca devam eden iç savaş döneminde zorunlu askerlik yaygındı ve genç erkekler sıkça askere alınırdı. Kadınlar da erkekler gibi gönüllü olarak orduya katılabiliyor. Başkomutanlık makamında devlet başkanı olan Nayib Bukele yer alıyor. 2026 yılına kadar asker sayısını 40 bine çıkarmayı hedefliyor. Birleşmiş Milletler'de yaptığı açıklamasında El Salvador'u dünyanın cinayet merkezi halinden Latin Amerika'nın en güvenli ülkesi haline getirdik dedi.
El Salvador went from being the world murder capital, from being the most dangerous country in the world, to becoming the safest country in Latin America.
Ordu bütçesinin toplam gayri safi yurt içi hasıladan aldığı payı değerlendirelim. 2020-2024 arasını ele alıyoruz. Güncel bütçesi yaklaşık 400 milyon dolar. 2020 yılında bütçesinin %1.4, 2021'de %1.2, 2022'de %1.3, 2023 ve 2024'te %1.2'lik pay ayrılmış. Payın yıllar içinde çok az değiştiğini görüyoruz. Ordu 3 kuvvetten oluşuyor. Bunlar kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri ve hava kuvvetleri. Asker sayılarına değineceğiz. Yaklaşık olarak 24 bin personel var. Bunların 20 bininin kara kuvvetlerinde, 2 bin kişinin deniz kuvvetlerinde, 2 bin kişinin ise hava kuvvetlerinde görevli olduğu tahmin ediliyor. Kullanılan araçlara geçelim.
Kara kuvvetleriyle başlıyoruz. Ekipman envanteri genellikle ikinci el veya hibe yoluyla edinilen malzemelerden oluşuyor. Büyük ölçüde 1900'lü yılların sonundan kalan ekipmanlara dayanıyor. Ana muharebe tankı bulunmuyor. Bunun yerine hafif zırhlı ve orta zırhlı araçlar tercih ediliyor. Fransa'dan 10 adet AML-90 model zırhlı savaş aracı satın alındı. Ayrıca Doğu Almanya'dan kalan UR-416'lar envanterde. Bunların bazıları polis gücüne devredildi. Çetelere yönelik operasyonlarda kullanılıyor ve 10 adet yer alıyor. İsrail ve Meksika tarafından ortaklaşa üretilen Yagu zırhlı personel taşıyıcılar da görevlendiriliyor. İnce ve dar yapısı sebebiyle çetelere karşı yürütülen meskun mahal operasyonlarında yolları dar olan mahallelere girebiliyor. Toplam 6 adet mevcut. El Salvador ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ortaklaşa geliştirdiği ancak El Salvador'da seri üretilen Keşuat model araç da aynı görevler için kullanımda. 41 adet envanterde. Dodge M37'ler baz alınarak geliştirildi. El Salvador'un kendi kapasitesiyle ürettiği VCT-A2 model ve BC-71A model araçlarda terörle mücadele operasyonlarında hazır bulunuyor. İlk modelden 3, ikinci modeldense 4 adet görevlendiriliyor. Amerika'dan satın alınan M113 model araçlar da tercih ediliyor. Toplam 20 adet yer alıyor. HMMWV modeller de Amerika'dan geldi. Yaklaşık olarak 50 adet envanterde. 2023 yılında Türkiye ile El Salvador arasında geniş kapsamlı bir askeri araç anlaşması yapıldı. Buna göre 11 adet BMC Vuran model mayınlara ve pusuya dayanıklı zırhlı araç tedarik edildi. Anlaşma kapsamındaki diğer araçlara Hava Kuvvetleri bölümümüzde değineceğiz. Obüslere geçelim. Tamamen dış alım söz konusu. Amerika'dan M101 ve M102 obüsler satın alındı. Yugoslavya'dan kalan M56 obüsleri de bulunuyor. Ancak bunlar sadece resmi törenlerde atış yapıyor. 2019'da İsrail'den Soltam M71 obüs sistemi de satın alındı. Toplam 6 parça envanterde. Dağlık bölgelerde kullanım içinse İtalya'dan tedarik edilen 105'e 14 model 56 tip obüsler kullanılıyor. Adet sayısı 14. Son olarak Amerika'dan gelen M114 obüsleri de görevlendirilebiliyor. Zeminden ateşlenebilen uçaksavar sistemi olaraksa Yugoslavya'dan satın alınmış Zastava M55 üniteleri var. Deniz kuvvetlerine geçiyoruz. Fırkateyn ve korvet kullanılmıyor. Kıyıya yakın noktalarda yaşanan insan ve uyuşturucu kaçakçılıklarına hızlı müdahale için yüksek süratli devriye botları tercih ediliyor. Chemcraft sınıfına ait 3 adet devriye botu kullanılıyor. 1975'te envantere eklendi ve halen kullanılıyor. Amerika'dan satın alındı. Ek olarak Swift Ship sınıfının 19 metrelik versiyonundan olan bir adet devriye botu da kullanımda. 1984 yılında hizmete alındı. Aynı görev için Swift Ship sınıfının 23.5 metrelik versiyonu da tercih ediliyor. Bu bot da 1985'te göreve başladı. Point sınıfı kesici gemi de kullanımda. 1967'de envantere alındı. Sahil devriyelerinde ise iki farklı bot kullanılıyor. İki model de Amerika'dan satın alındı. Bunlar Boston Whaler ve Protector sınıflarına ait. Bir adet çıkarma gemisi mevcut. O da USN-LCM sınıfına ait. 1987'de Amerika'dan satın alındı.
Hava kuvvetlerine geçiyoruz. Tamamen dış alım yapıldı. Taarruz uçağı olarak Amerika'dan Cessna A-37'ler satın alındı ve 13 adet kullanılıyor. Lojistik görevleri için Amerika'dan Cessna 208 Caravan ve İsrail'den IAI Aravalar tercih ediliyor. Cessna uçağı 2023'te, Aravalar ise 2009'da hava kuvvetlerine katıldı. Genel maksatlı helikopterlerin tamamı Amerika'dan satın alındı. Bell şirketi tarafından üretilen Bell 412 ve Bell UH-1'ler görevlendiriliyor. Ek olarak Hughes helikopter şirketinin ürettiği Hughes 269 helikopterleri de kullanılıyor. Son olarak üçlü Amerikan konsorsiyumu tarafından geliştirilen MD-500 Defender helikopterleri de yer alıyor. El Salvadorlu pilotların eğitimi için iki farklı uçak görev yapıyor. Bunlar Şili üretimi NAR T-35 Plan ve Amerikan üretimi Cirrus SR-22 model uçaklar. İleri hava kontrol uçağı da Amerika'dan geldi. Cessna O2 uçaklarıyla hava sahasının kontrolü sağlanıyor. Ayrıca Türkiye ile yapılan anlaşmaya ek olarak ANKA SİHA ve T-625 Gökbey helikopterine de ilgileri var. Ülkenin yürüttüğü askeri projeleri konuşalım. El Salvador'un askeri projeleri genellikle iç güvenliğe odaklanan modernizasyon ve eğitim programları etrafında şekilleniyor. Çünkü videonun ilk kısmında bahsettiğimiz üzere ordunun toplam bütçesi yaklaşık 400 milyon dolar. 2019'dan itibaren çete şiddetiyle mücadele için hafif silahlar, zırhlı araçlar ve iletişim sistemlerinin modernizasyonu hedefleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Çin'den yeni nesil gece görüş cihazları, telsiz sistemleri ve zırhlı araçlar satın alındı. Amerika'dan yeni versiyon Humvee'ler temin edildi. Amerika ve Kolombiya ile birlikte ortak eğitim programları da yürütülüyor. Üç ülke de çetelerden muzdarip. Bu yüzden antiterör operasyonlarında uzmanlaşmış birimler oluşturmayı hedefliyor. Özellikle uyuşturucu kaçakçılığı ve organize suçlarla mücadeleye önem veriliyor. Ülkeye uyuşturucunun giriş rotası Pasifik üzerinden yapılıyor. Bu noktadaki deniz devriye kapasitesini yükseltmek için yeni devriye botlar alınıyor ve eldekiler modernize ediliyor. Ayrıca çete üyelerinin tutulduğu yüksek güvenlikli cezaevlerinin teknolojik altyapısı güçlendiriliyor. Bu cezaevinden ve detaylardan videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Bu konudaki bilgimizi derinleştirmek için gazeteci Hüsamettin Aslan'la görüştüm.
Güvenlik bürokrasisinin en önemli eksiğinin araç, gereç ve modern elektronik araçlara ihtiyaç duyduğunu tespit ettikten sonra yönünü Çin'e çevirmişti.
Modern gözetleme sistemleri, vücudun tamamını görüntüleyebilecek üst düzey X-ray üniteleri, dronlar ve sinyal karıştırıcılar satın alındı.
Çin güvenlik aygıtının en önemli bileşeni olan ses ve görüntü kaydeden termal kameraları hızlı bir şekilde El Salvador'a kazandırmasıyla birlikte El Salvador güvenlik konusunda çok hızlı bir atılım yaptı.
Ülkede devam eden askeri problemleri ele alacağız ve çete mücadelesinden bahsedeceğim. CECOT adı verilen dev hapishane 2023 yılında açıldı. Daha detaylı bilgi için ekranın sağ üst kısmında çıkan karta tıklayarak El Salvador Mega Hapishane ile ne planlıyor başlıklı videomuzu izleyebilirsiniz.
Şu anda ülke cezaevlerinde nüfusun %1'ini, tekrar ediyorum, şu anda El Salvador cezaevlerinde nüfusun %1'i çetelerle mücadele adı altında hapsedilmiş durumda.
El Salvador neden böyle bir hapishaneye ihtiyaç duydu sorusunu cevaplandıralım. Ülke 18. Cadde ve Mara Salvatrucha isimli iki ayrı büyük çetenin şiddet eylemleriyle boğuştu. İki çete de kozmopolit bir yapıya sahip. Farklı ülkelerden üyeleri var. Geçmişteki El Salvador hükümetleri zaman zaman mano dura adı verilen demir yumruk politikalarını uyguladı. Toplu gözaltılar ve ani baskın yöntemlerini tercih ettiler. 2022'ye kadar çeteler ve hükümetler arasında zaman zaman ateşkes yapıldı. Ancak aynı yıl ateşkesin çeteler tarafından ihlal edilmesiyle Bukele yönetimi çetelerin üstüne gitti.
Bu bağlamda El Salvador ordusu yoğun bir şekilde Çin araç gereçleriyle donatıldı. El Salvador Çin'den 200 milyon dolarlık kamera, görüntü sistemleri ve protestolarda katılanları yüz tanıma sistemlerini, modern yüz tanıma sistemlerini Çin'den ithal ederek hızlıca güvenlik bürokrasisine kazandırmış durumda.
Ordu şehre indi. Soyapango ve Comasagua ilçelerinde abluka uygulandı. CECOT tam 40 bin mahkuma ev sahipliği yapıyor. Başkente 74 kilometre uzaklıkta. Yerleşim yerleriyle doğrudan erişimi yok. Geçmişte yerleşimlere yakın hapishanelerde büyük isyanlar ve mahkum kaçırma olayları sebebiyle yeni kompleksin şehrin dışında olması kararlaştırıldı. Tesisin elektrik ve su altyapısı ayrıca karşılanıyor. Böylece sabotaj eylemlerinin önüne geçiliyor. Mahkumlar için ranzalar var. Ancak ranzalarda yatak yok. Hücreler 32 kişilik. Her birinde 2 lavabo var. Lavabo denilince aklımıza modern bir lavabo gelmesin lütfen. Burada sadece ihtiyaç gidermek için çukura benzer bir yapı var. Herhangi bir klozet veya el yıkamak için musluk yok. Hapishanede asayişi bozan mahkumlar için tamamen karanlık ve penceresiz tecrit hücreleri de mevcut. Geçmiş dönemlerde kullanılan hapishanelerde mahkumların ses sistemleri, oyun konsolları, bilgisayarlar, yüksek kaliteli televizyonlar ve benzeri teknolojik ürünleri temin edebildiği haberlere konu olmuştu. Buradaki mahkumlar üretim atölyelerinde çalışmak zorunda. Marangozluk, dikim ve üretim gibi faaliyetler yapıyorlar. Tüm mahkumların saçları 0 numaraya yakın kesiliyor. Çünkü jilet ve makas gibi kesici aletlerin saç aralarına saklanması istenmiyor. Haftada bir gün Hristiyan din görevlileri tesise gelerek vaaz veriyor. Ayrıca kısa süreli basit spor egzersizleri de yaptırılıyor. Tabi bunların hepsi gardiyanların gözetiminde. Mahkemelere sadece sanal ortamdan katılabiliyorlar. Toplumun asayişini bozan tüm kişiler için olağanüstü koşullara sahip. Mart 2025'te Amerika'dan sınır dışı edilen Venezuelalılar da CECOT'a nakledildi. Tren de Aragua çetesine ait kişilerin transferinin de devam etmesi bekleniyor.
Amerika Başkanı Donald Trump kendi ülkesindeki yasa dışı göç ve göçmenlerle mücadelede hapishanelerde bulunmuş olan tutukları El Salvador'daki çetelerle mücadele ve yeni inşa edilen hapishanelerin yüksek güvenlik ve elektronik araç ve gereçlerle donatılmasından ötürü El Salvador'la yakın bir ilişki geliştirerek El Salvador'a maddi bir ücret karşılığında gönderildiğini biliyoruz.
CECOT bölge ülkelerine de ilham oldu. Ekvador Devlet Başkanı Noboa benzer bir tesisi kendi topraklarına da inşa edeceğini belirtti. Ek olarak Honduras Devlet Başkanı Castro da özel bir cezaevi inşa edileceğini paylaştı.
Bukele ülkesinin cinayet oranını tüm Amerika'daki en düşük oranı haline geldi. Genç Cumhurbaşkanı Nayib Bukele'nin bölgede emsal teşkil eden bir güvenlikçi politika izlediğini söylememiz gerekiyor.
Editör yorumuyla videoyu tamamlayalım. Ordu yelpazesi geçmişten kalan araçlarla dolu. Bütçesinin sınırlı olması sebebiyle büyük atılımlar mümkün gözükmüyor. Küçük bir ülke olması sebebiyle geniş askeri araçlar tercih edilmiyor. Trump'ın Amerika'yı suçtan temizleme vaadi sebebiyle El Salvador'a yeni mahkum transferleri de görebiliriz. CECOT öyle bir hapishane ki şöhreti tüm dünyaca bilinen Guantanamo ve üzerine filmler çekilen Alcatraz'dan bile daha büyük. Video bitti. Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Bu tarz daha fazla içerik için GZT'ye katılmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. El Salvador sınır komşularıyla sorun yaşamadığı için ordusu daha çok iç güvenlik konularıyla ilgileniyor. 18. Cadde ve Mara Salvatrucha çeteleriyle yoğun mücadele içinde. Devlet Başkanı Nayib Bukele liderliğinde suç örgütlerine savaş açtı. CECOT hapishanesi çete üyelerinin cezalandırılması için inşa edildi.